Ne?
Biz duvarı nasıl boyayacağız? Boyamız yok ki.
Evet, bu var. Doktor boya dersin. Anneciğim.
Sen sihir yaptın.
Hayır, boya dedim.
Lena, Nuray bize kızmasın.
Ha? Kız tatlı.
Ne yapalım? Gizlice mi yapacağız?
Evet.
Hadi başlayalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bu rengimiz beyaz.
Evet.
Hadi koy bakalım. <laughs> Hangi renk?
Sarı.
Getir getir, diğer elini getir.
Kedi gördüm.
Gıdıklanıyor musun? Göster bize elini bakalım biz de. Vay, hadi yap bakalım. Bir tane daha yap. Çok iyi oldu ya. Hangi renk?
Kedi.
Kırmızı.
Evet.
Hadi sürelim.
Ay, kedi gördü.
Çok mu gıdıklanıyorsun?
Evet.
Vay.
Ağacı sarı dedi. Ağacı sarı dedi.
Bu hangi renk?
Sen kırmızı.
Kırmızı.
Anne.
Vay, çok iyi.
Benim.
Çok güzel yaptı bakın arkadaşlar.
Bir de
Vay, çok güzel oldu.
ne?
Şimdi hangi rengi yapıyoruz?
Barbie.
Evet bakın mavi.
Barbie.
Vay, çok güzel.
Bize sarı bize.
Efendim?
Bize sarı bize.
Bak. Vay, çok iyi oldu.
Anne buradan da burada kaldı.
Oraya da sürdüm. Bize gösterir misin mavini eline? Bakın mavi. Hadi yap bakalım. Vay, çok iyi. Bu hangi renkti?
Barbie.
Evet. Şimdi hangi rengi yapıyoruz?
Bir evet.
Yeşil.
Evet.
Evet. Arkadaşlar ellerine bakın Lena'nın.
Annem.
Çok güzel.
Anne biz var burada.
Göster bakayım ellerini. Bu hangi renk?
Anne evet.
Bu hangi renk Lena?
Yay.
Hadi yap bakalım ellerini. Vay, çok güzel oldu Lena. Çok iyi ya. Bu hangi renk?
Siyah.
Evet, siyah arkadaşlar. Vay be. Gösterir misin bize? Bu hangi renk? Siyah.
Siyah.
Hadi yap bakalım. Bay bay.
Bye bye.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.